Aranızda fanatik futbol seyircisi var mı? Verelim beyefendiye.
Fanatik bir Trabzonspor taraftarıyım. Valla fanatiklik konusunda aslında e, geçen yıla kadar...
Yani fanatik nasıl olunur? Ne, nasıl olunca fanatik oluyoruz da nasıl olunca normal seyirci oluyoruz?
Yani şöyle söyleyeyim, geçen seneye kadar fanatiktik. Yani bilmiyorum, sadece ben değil, Fenerbahçeli, Galatasaraylı, Beşiktaşlı, yani Türkiye'nin futbol takımlarına gönül veren herkes geçen seneye kadar fanatikti. Daha sonra bu bir yıl içerisinde yaşanan süreçten dolayı sadece kendimde değil, genel anlamda futboldan soğuyan birçok arkadaşım oldu. Yani e, en son bugün şey bu yıl oynanan derbiden sonra kendi adıma fanatiklikten vazgeçtim. Yani e, şöyle söyleyeyim ya, futboldan zaman zaman yani geçen süre zarfında soğuduk. E, sadece futbol izleyemez olduk. Bunun yerine yani e, devamlı spor programlarında farklı şeyler görür olduk. Bu yüzden fanatiklikten biraz soğuduk ve vazgeçtik.
Evet.
Geçen yıla kadar fanatik...
Hukuk programları gibiydi değil mi hepsi?
<laughs> Evet, yani e, devamlı kanunlar, yasalar, e, çıkabilir mi, çıkamaz mı, olur mu, olmaz mı bir sürü şey oldu.
Ne yapsak kaç yıl biliyoruz hepimiz.
<laughs> Yani e, sonuçta şöyle de bir şey var. Geçen seneye kadar e, fanatiklik şöyle bir şeydi benim için. E, daha öncesinde önemli bir maç olduğu zaman rüyasını görmek, o gün zarfında başka bir şey yapmamak, başka bir işle uğraşmamak, o güne o güne kız arkadaşınızla olan randevunuzu iptal etmek veya o güne randevu almamak <laughs> gibi e, bir, bir sürü durum vardı fanatiklikle ilgili. Ama şu an itibariyle her şey gayet sakin ve rutin bir şekilde devam ediyor. Fanatiklikten uzaklaştık.
Doğru. Efendim biz de e, gerçekten müsabakaları seyretmeyi seviyoruz işte futbolda, baskette ama hep benim merak ettiğim öncesinde, devre arasında, sonrasında hakikaten soyunma odalarında neler oluyor? Biz de kendi kafamıza göre e, küçük bir şey hazırladık. Bakalım ne olacak. Buyurun.
Yemedik ki. Yemedik. <laughs> Bana ne bana ne yemedik yemedik yemedik. Hakem saymasın ki yemedik. Merhaba çocuklar. Tanıştırayım. Bu Haydar. Bu da takımın salakları. Haydar salaklara merhaba eder.
Hayda.
İnanamıyorum ya. Evet salaklar. Açıkla.
Vallahi hocam. Hani bizim için çok yorucu bir maçtı.
Ha?
O yüzden çok yorulduk. Şunu söyleyebilirim yani hani.
Yani sonuçta bu kadar hakarete gerek yok. Biraz ayıp olduğunu düşünüyorum ben.
Evet ayıp oldu. Çok ayıp oldu hem de. otuz altı sıfır gerçekten çok ayıp oldu. Ama ikinci yarı toparlarsınız siz Hakkı. elliye tamamlarsınız değil mi? elliye tamamlayın da düz olsun. Manyak! Manyak! otuz altı tane gol yedin. Bu yaşta antrenörlük kariyerimde kafamda saç bırakmadınız be. Bu mesleğe başladığımda Bülent Korkmaz gibi saçlarım vardı. Şu anda Fatih Terim'e bağladığımı düşünüyorum. Hatta çeşitli mimikler de geldi. Bunlar mı? <laughs> Ne yapacağım ben ya? Ben ne yapacağım?
Hakem bize kafayı takmış bence hocam.
Kim sana kafayı takmış?
Hakem.
Hakem. Hakem sana nasıl kafayı takmış Osman? Hı? Hakem sana nasıl kafayı takmış? İki tane nizami gol attı adamlar. Adam offside diye saymadı. Sağ olsun bizim Burcu zorla offside olmadığını ikna etti adamları ya.
Hocam!
Osman sen o ayakkabılarla mı oynuyorsun futbolu? Kaldır bakayım.
Hocam takımımızın gelir düzeyi çok düşük, bana ayakkabı vermiyorlar.
E, Mako senle mi oynuyorsun sen?
Kundurayla oynuyorum hocam.
Peki Sinem, senin o bacağındakiler ne?
Gaz.
Kas.
Kas mı? Ne oldu, kasların yaralandı mı?
Kas hocam.
Ha, kas mı ekledin oraya?
Evet. Gerçekçi olsun diye.
Yok mu senin o kasın?
Yok hocam bu kadar yok ya. Bir futbolcuda olması gerektiği kadar yok.
O kadar mı? O ölçüyü neye göre ayarladın?
Hocam kendimce böyle avuç içi kadar dedim. Ele avuca gelecek kadar olur dedim.
Yani peki gözünün altındakiler ne?
Ne var gözümün altında?
Yana.
Yana.
Hayır, hayır. Siyah siyah boyalar ne?
Ha siyah boyalar mı? Onlar hocam işte kalecilerin yaptığı bir şey.
Bilmediğin şeyi niye yapıyorsun kızım?
Hocam bir fotoğraf baktım şeyden, e, internetten, hiç tanımıyorum, benim hiç alakam yok.
Kimin fotoğrafı? Tanımıyorsun.
Yok tanımam etmem hiç.
Kaleci olduğunu nereden bildin?
Kalede duruyordu. Ya fotoğrafta arkasında böyle kale vardı, dedim bu kaleci. Burada da böyle şeyleri var, çizgileri var, İmaj diye.
Söyle.
Yerde toprağa düşüyor ya, elleri kirleniyor. Silerken böyle oluyor.
Ben onu da düşünemedim işte.
Peki devam edin.
İmaj diye yaptım hocam.
Ya hocam, offside değildi o ya, offside değildi o. Ben fair play için at- atakta bulundum, fair play yaptım.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ya şu dünyada offside kuralını tam olarak bilen üç beş tane kız var. Biri bizim takımda oynuyor.
O da gidiyor. Hakeme açıklamada bulunuyor. Vallahi çıldıracağım ben. Ay yolcuyum kendimi vallahi yolcuyum.
Hocam yapmayın.
Ay yolcuyum ben kendimi bu takımla, ben ne yapacağım? Ben sinir hastası oldum. Ben sinir hastası oldum.
O hocam takımda neden kız var?
Sen ağlar niye açık oğlum? Hakem, takım. Biz seninle ne yapacağız oğlum?
Benim diksiyonum bozuktu hocam, tedavi olacağım.
Allah belanı. Oğlum, başkan demedi mi? Takıma iki tane kız alalım dedi. İki tane kız alalım, rakiplerin dikkatini dağıtırız dedi. Rakiplerin dikkati dağıldığı zaman biz daha iyi oynarız dedi. Ama bunun tam tersi çıktı. Lan bunların bacaklarını gören karşı takım bir gaza geliyor. Ulan gelen beş atıyor, giden beş atıyor.
Yani hocam bizim için sonuçta yorucu bir maçtı. İlk yarı kötü geçti. Ama şunu söyleyebilirim yani. İlk yarıda biraz şanssızlık oldu. Hani otuz altı gol yedik.
Hep kızların yüzünden, bence kızlar gitsin.
Sen niye sürekli basına açıklama yapar gibi konuşuyorsun?
Yani bence arkadaşımız...
Ne kafası yaşıyorsun oğlum sen?
Yani tabii özür dilerim bu durumda. Arkadaşımız saçmalamasın çünkü yani maçlardan sonra tabii hani duşa girdiğimiz zamanları da düşünmek lazım.
He doğru söylüyor. O zaman kızlar kalsın, hakkı gitsin.
Yani tabii öyle bir şey mümkün değil yani. Öyle bir şeyin olması söz konusu değil yani en azından.
Kesin! Git! Aranızda geyik yapmayı kesin! <laughs> Ben başkana nasıl açıklama yapacağım ya? Başkan ruh hastası ya. Ben başkan, hadi başkanı geçtim, basına ne diyeceğim? Ee, merhabalar, otuz altı gol yedik. Bu aslında sistemimizin bir parçasıydı.
Yani sonuçta şöyle bir şey var. Hani yani kötü bir maç oldu bizim için ama yani kızlar takımdan gitmesin. Ama yani şunu söyleyebilirim hani e, hani kızların takımda kalması yine daha iyi gibime geliyor benim. Yani onu buradan söyleyebilirim.
Kaleye geçmesinler ama diyor.
Yani evet kaleye geçmemeleri iyi olur yani.
Onlar kaleye geçmesin. Sen kaleye geçme. Ben mi geçeyim lan kaleye? Bu göbekle, bu tiple, bu bıyıkla ben mi geçeyim kaleye? Böyle böyle kalede mi durayım ben? Böyle böyle hareketler mi yapayım ben kalede? Çıkma lan beni! Gülme lan!
Yani sonuçta şöyle söyleyebilirim. Hani bizim için kötü bir maçtı. Hani zaten daha önce bu hani takımın kaptanı bendim zaten. Hani arkadaşlar falan da biliyorlar. Hani bunu da göz önünde bulundurmanız tabii benim açımdan hani çok iyi olacaktır. Bunu bu şekilde yani söyleyebilirim.
Yani.
İşte sen böyle için hoca seni kaptanlıktan attı.
Ağla ya.
Ya maç başlarında hiç Yağız'ı Tura'yı tutturamıyorsun. Yağız'ı diyorsun Tuğra geliyor, Tuğra diyorsun Yağız'ı geliyor. Yani hoca da seni attı.
Ulan senin bu A'ları, U'ları, E'leri biz ne yapacağız ha? Ne yapacağız senin bu A'ları, U'ları, E'leri biz? Osman, adam gibi bir şey söyle. Başka saçmalamak isteyen var mı?
Hocam.
Sen.
Ben kalede çok sıkılıyorum. Gerçekten hocam çok sıkılıyorum ben. Onun yerini mi değiştirsek, açısını mı değiştirsek? Güneş almıyor, esiyor.
Kızım nasıl sıkılıyorsun sen?
Sıkılıyor.
İlk yarıda adamlar otuz altı kere geldi. otuz altısını da içeri aldın. Hayır bir şey demiyorum. Adam... Açıkla.
Hocam.
Evet.
O otuz altı kere geldiler ya.
Ha.
Bir tanesi merhaba demedi.
Haklı abi kız.
Susuyorum, susuyorum. Gol atan gidiyor. Gol atan arkasını dönüp büyük coşkuyla ben orada nasıl kötüyüm hiç düşünen yok. Bir...
Olmaz abi ya, kötü yani, zor.
Sinirlerim çok bozuldu.
Neydi hocam? Tek başımayım ben orada. Telefonunu veren yok, merhaba diyen yok, güle güle diyen yok. Böyle iş olmaz olsun ya. Olmaz olsun böyle şey.
Yedek kulübesinde de aynı yalnızlığı ben çekiyorum ama.
Anlarsın hocam, anlarsın beni o zaman.
Ağlamayacağım.
Kızım ben uzun saçlı numarası aldım.
Ne diyorsun?
Ha.
Neyin numarasını aldın?
Uzun saçlı vardı, onun numarasını aldım.
Yedi numaranı.
Üçe beşe bakmadım, aldım kızım bir tanesini.
Hocam! Bu kısmetini bulmuş. Ben azıcık kalede bu dursun, ben azıcık salınayım orta sahada. Ben de kısmetimi bulayım, bu iş böyle tatlıya bağlansın.
Ben başkana diyorum. Ne açıklayacağım başkana?
Ben diyorum ki hocam biz ikinci yarı sahaya çıkmayalım. Kurallara göre üç sıfır hükmen mağlup sayılacağız. otuz altı sıfırdan iyidir.
Doğru diyor. Çıkmıyor, mantıklı.
Mantıklı.
Kadın.
Ben o ağzı öperim Osman.
Yok ben bırakmam.
Ben o ağzı öperim Osman. Vallahi teknik adam olacak adamsın.
Evet.
Yemin ederim ağzımı öperim, öyle yapalım.
Tamam, bravo.
İkinci yarıya çıkmıyoruz.
Çıkmıyor mu?
Çıkmıyoruz ya kesinlikle. Üç sıfır bitti. Tamam.
A V
Üç sıfır mı?
otuz altı ne lan?
M'ye giriyorum.
E, A V M'ye gidelim, A V M.
A V M'ye gidelim abi.
Ben, ben işte gidelim.
Gidelim abi.
Ne oldu lan? Hadi git.
Oğlum, ne oluyor burada?
Başkanım benim başkanım. Burada biz arkadaşlarla motivasyon konuşması yapıyorduk. Ee, şimdi iki yarı otuz altı yiyince tabii e, biraz moralim bozuldu. Ay,
otuz altı gol yedik mi?
Yedik.
Bir de üstüne o taraftarlar sahaya indi ve bütün o futbolcuların soyunma odasına girmelerine izin vermediler. Ve çok kızdım ben buna, çok. Ama iyi taktik. Aferin sana.
Taktik mi? Ne taktiği?
Başarılı olmak için bu dört salağı asla maça çıkarmayacağız.
Lan.
Niye?
Sizden bahsediyor.
Ve ben... Hayır.
Üç, dört, dört.
Dört salak.
Ben dörtte değilim ben. Bu dört, bu dört, bu dört değil mi bu dört?
Hocam hangi dört?
Bir, iki, üç, dört işte.
Lan!
Lan! Bir, iki, üç, dört diyor ya.
Bir, iki, üç, dört.
Ve ne yapıyorum? Her maça çıkmadıkları için para veriyorum. Aynı zamanda senin o dehan, o korkunç taktiğin için sana on bir maaş ikramiye.
Allah'ım hocam!
Ellerim kaşık istiyor, kaşık. Kaşık getirin. Na, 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 na.
Vay babam be!
Ari mama na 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 na.
Ah, hocam! Taktik bugün.